Uyruk itibariyle yabancı bir uyruk var bu köpek hocam. Yani siz iyisini yaptınız. En azından bu köpeğin yani daha uygun şartlarda bakılmasını sağlamak için biz de elimizden gelen çalışmaları yapacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim. Anladım yani.
Uysal bir köpek ama tabii ki bu köpeklerin genelde bu köpeklere şey derler, laboratuvar köpeği derler.
Evcil köpekmiş gibi.
Hani böyle bir ırk yoktu bunları. Tabii ki yani mesela köpekler yemeğe düşkündür. O anda yemek esnasında bir hareket yaparsın.
Günde bir gelmişti. Herhalde dedik daha gelmez. Bugün yine geldi. Orada işte şey yaptık onu, bağladık onu, arkadaşı aradık. O gün kardeşim de hemen geldi. Köpeği güzel bir şekilde götürdük, barınağa götürülecek. Evet, yani gerçekten çocukların ne yapacağı belli olmuyor. Bir silah gibi aniden bir refleksle beraber saldırabilir. Zaten gündemde şu anda bu olay var. Tabii çocuklar tedirgin oldu.
Hocamız sağ olsun bir köşeye bağlamıştı. Herhangi bir şekilde saldırganlık göstermedi. Biraz uysal huylu bir köpek ama tabii ki netice itibariyle bu köpeklerin bazen ne tepki vereceği belli olmuyor. Tedbir amaçlı biz de ona göre yaklaşıyoruz ama biraz uysal yöndeydi hareketleri. Ama tabii çocuklara karşı çocuklara bazen oyun oynamak istediği için çocuklar yanlış anlayabiliyor, korkup kaçabiliyor derken kendilerine de zarar verebiliyorlar. Düşen çocuklar oluyor, kolunu bacağını kıran çocuklar oluyor. Hani biz gene tedbir amaçlı hızlıca geldik. Dedik en azından bir sorun yaşanmasın, problem yaşanmasın diye. En uygun şartlarda köpeğimizin de sağlığı için ya da bundan sonraki hayatı için ne gerekiyorsa onun için belediye olarak elimizden geleni yapacağız.
Evet, köpek hocam geliyordu. Bizi burada korkutuyordu hocam. Hocalara haber verdik hocam. Köpeği aldılar gitti hocam.
Köpek buraya geldi. Korkutucuydu. Öğretmenlerimiz oradan buradan aldı.